Hattuşa Piramidinin içine giriyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel bir enerjisi var. Ee, ve içeride dışarısı otuz derece ama içerisi gayet serin. Enerjisi çok güzel. Bir arınma enerjisi, bir tapınak enerjisi var burada. Ee, biraz böyle gizemli bir havası da var. Yalnız ilerleyen bölümler gelen ziyaretçilerle biraz hareketli burası. Ee, ters yönden geliyorlar aslına bakarsanız, ters çıkaracak muhtemelen rehberleri onları. Biz en güzelini yaptık. Önce piramidin tepesine çıktık. Ardından da piramidin içinden geçerek ulaşımı kolay yaptık. Ama arkadaşlar zor yolu seçmiş. Kendilerine kolay gelsin. Ama bir yürüyüştesiniz, inziva yürüyüşü gibi. Muhteşem bir enerji. Deneyimleyin. Mutlaka deneyimleyin.